Osmanlı'da bazı padişahlar tahttan inmedi, parçalandı. Yeniçeri Ocağı devletin ordusuydu ama zamanla devletin silahlı şantajına dönüştü. İsyan ettiklerinde talepleri netti. Ulufe, kafa, taht. İlk kırılma. İkinci Osman, Genç Osman. Islahat istedi. Ocağı kaldırmayı düşündü. Cevap hızlı geldi. Yakaladılar. Yedikule'ye götürdüler, boğdular. Resmi kayıtlarda adı bile zor geçer. Ama gerçek bu. Sonra birinci İbrahim. Zayıf görüldü, yönetemez denildi. Yeniçeri destekli darbe geldi. Tahttan indirildi, boğduruldu. Ve üçüncü Selim. Nizam-ı Cedid'i kurdu. Yeniçerinin gücünü kırmak istedi. Kabul edilmedi. İsyan çıktı. Hapsedildi, sonunda öldürüldü. Bu ölümler kaza değildi. Fitne hiç değildi. Bu silahlı bir sınıfın devletin başını gözünü kırpmadan kesmesiydi. Osmanlı'da padişah olmak dokunulmazlık değildi. Yanlış denge ölüm demekti. Daha fazla tarihi gerçek için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.